Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ben Gizem Ural. Birçoğunuz zaten tanıyorsunuzdur. Tanımayanlar için merhaba diyelim. Ee, bu sene sizlerle T Y T, A Y T konularına bakacağız Türkçe'de. Ee, bir süre K P S S videoları üzerinden zaten ilerlemiştik. Birçoğunuz mesaj atıyordunuz, hocam K P S S için çektiğiniz Türkçe videolarını izleyebilir miyiz diye. Tabii ki izleyebilirsiniz. Ee, bu sene sizler için İsem Yayıncılık T Y T A Y T YouTube kanalımızı açmış bulunuyoruz. Orada bizim e, T Y T olarak Türkçe videolarımızı izleyebilirsiniz. Zaten K P S S için yüklediğimiz videolar da T Y T için uygundur. Biz sizler için bu sene epey bir mesaj aldım Instagram'dan. Teşekkür ederim öncelikle ilginiz için. Edebiyat videosu hocam neden çekmiyorsunuz dediniz. Bu sene artık sizler için A Y T videoları da hazırlıyoruz. Yakında bunlar da yayınlanmaya başlayacak diyorum. Ve şöyle bir soluk alıyorum. Anlatmak istediğim bazı şeyler var. Şimdi öncelikle sizlere şöyle bir <laughs> reklamlar deyip yeni hazırlamış olduğumuz Hidayet Hocam, Hidayet Aydın, ben Gizem Ural ve Fulya Elçi Hocamızın hazırlamış olduğu T Y T kitabımız önümüzdeki hafta umuyorum yakın zamanda e, matbaadan gelmiş ve raflardaki yerini almış olacak. Kitabımız budur arkadaşlar. T Y T için içinde bolca sorunun bulunduğu, e, her konu başlığının tek tek irdelendiği çok sayıda soru bulacaksınız. Kitabımızın kapağı bu. Göstermiş olayım. Kitabın içeriğine biraz bakalım istiyorum birlikte. Bu da elimde duruversin. Şimdi sevgili arkadaşlar, testlerimiz, kitabımızın içindeki testlerimiz bu şekilde. Hemen birkaç tane örnek sayfa göstermek istiyorum sizlere. Sözcük ve söz öbeklerinde anlam, tonla soru var. Cümlede anlam, paragraf, dil bilgisi, isimler, sıfatlar, zamirler, zarflar, anlatım bozuklukları derken bu şekilde testlerimiz hazır. İçeriğini şöyle göstereyim. Biraz yavaşça şöyle. Her testte on on iki aralığında soru olacak şekilde testlerimiz hazır. Sözcük söz öbeklerinde anlam. Şöyle iniyorum, iniyorum. Daha da iniyorum. Hala sözcük ve söz öbeklerinde anlam testi bitmedi. Bakıyorum, indim. Şöyle hızlandırdım. sekizinci teste geldim. Hala sözcük ve söz öbeklerinde anlam testi. Ardından cümlede anlam ve devamında da yine sorularım devam edecek. Bunu şöyle Evet, kitabımızın kapağı burada bir dursun. Arkamda şöyle bir fon olsun. Ee, bu arada T Y T, A Y T için sadece Türkçe'de, Türk Dili ve Edebiyatı'nda çalışmalarımız yok. Coğrafya, matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji hepsinden kitaplarımız şu an hazırlanıyor. Matbaa sürecindeler. Bunların önce T Y T aşamaları, ardından da A Y T aşamaları sizlerle olacak. Peki videolarımızın içeriği nasıl olacak? Onunla ilgili biraz bilgi vereyim istiyorum size. Şimdi T Y T için dedim ki İsem Yayıncılık T Y T A Y T YouTube kanalını takip ediyorsunuz. Ya da ne yapıyoruz? Gizem Ural, Ural Gizem Instagram sayfasında zaten ben paylaşımlarıma devam edeceğim. Oradan sizleri haberdar edeceğim. Buraları takip ediyoruz ve buradaki öncelikle T Y T için yüklediğimiz videolarımızı izliyoruz. Ardından ben sizlere A Y T için kısa onar dakikalık videolar hazırlamayı planlıyorum. Bunun da hazırlıklarına, çalışmalarına başladık. Yakında inşallah bunları da yüklemeye başlayacağız YouTube kanalımıza. Burada edebiyatla ilgili özellikle kısa vurucu noktaları, sınava yönelik noktaları videolarımızda bulabileceksiniz. Ekstradan ne yapacağız? Sizlere tabii ki daha önceki zamanlarda yaptığım gibi soru cevap videoları hazırlayacağım. Bunları da umuyorum yakın zamanda paylaşmaya başlayacağız. Kısacası T Y T, A Y T sürecinde de biz sizlerle beraberiz. Bizi takip etmeye devam edin. YouTube kanalımıza İsem Yayıncılık, İsem Yayıncılık T Y T A Y T kanalımıza ve Instagram İsem Yayıncılık sayfamıza takip etmeye devam edin. Sizler için güzel sürprizlerimiz var. Görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.